Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'ın ikinci bölümü, ikinci sezonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda İlyas.
Dur dur dur. Şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Ee, bu, ormanlık alana kerane yapacağız.
Söyle bakayım, ne yapacağız? Heh. Arkadaşlar, oğlum öyle şeyler yapmayak lan. <laughs>
Tabii tabii şaka şaka.
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle uzun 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 bir aradan sonra, hatta yıllar sonra Minecraft Skywars oynuyoruz ve Minecraft oynuyoruz. Ha, işe bak, Allah Allah. Zaten eskiden de Minecraft'ı bol bir şekilde, çokça bir şekilde, aşırı bir şekilde oynardık. Yanımda benim olmazsa olmaz. Kimsin lan sen? Çık lan dışarı. Evet.
Allah.
Lan dur oğlum, üç hepsini attım. Ha dur. Olmazsa olmaz ekip arkadaş.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda İbrahim var.
Ne oluyor lan?
Hoş geldin <laughs> İbrahim.
<laughs> Olmazsa olmaz ekip arkadaşım İlyas var arkadaşlar.
Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Hemen spamlayacağım. Spamlıyorum. Spamlıyorum.
Şunlara ataş bir şey attım mı? Şunlara at.
Spamlıyorum.
Şş,
İbrahim çok şerefsiz birisi. Ama çok da şerefli birisi.
oğlum.
Pardon arkadaşlar. <laughs> Bazen saçmalamıyorum.
Şeyleri söyleme lan. İfşa ifşa etme beni.
Ayıp lan. Alınıyorum lan. Alınıyorum lan.
Kız seni açız.
Aa, aa vurdu. Aa ok atıyor. Aa arkadan gelmiş. Arkadan gelmiş.
Allah oğlum ya.
<laughs> Efendim anne? Dur geleceğim. Aynen.
Yanımda hadi bakalım İlyas.
Aa, tamam.
Gel item atacağım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda İbrahim var. Ee, bayağı uzun zamandan sonra YouTube'a video atmaya düşündüm ve yaptım. Evet arkadaşlar, e, çok hızlı bir şekilde kendini gösterecek oyun. Ee, önceki video gibi.
Dur amına koyayım, ölüyoruz.
<laughs> Aa, ölüyoruz. Ok atma lan şerefsiz.
Kaç kaç, saklan, alta saklan. İki taraftan geliyor.
Kaç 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 kaç.
Ben de saklan, kapa kapa.
Kaç kaç kapı kapa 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 lan kapa kapa delik kapa kapa. Ay delikten gelebilirler. Delik. Geliyor geliyor.
İfşa aldık, ifşa aldık. Dur dur, ifşa aldık.
Kaliteli midir acaba videoları?
Aa geldi geldi arkadan.
Nasıl bir de gelmiş gelmiş lan. <laughs> Nasıl nasıl çıkayım?
Şamdamları.
Dur çişim yapıp geleyim, dur bekle.
<laughs> Şimdi geldi. Merhaba arkadaşlar.
Yeter mi acaba?
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Adam geldi, adam.
Lan düştüm ya.
Senin bitini sikeyim amına koyayım. Senin videonun da amına koyayım, bitinin de amına koyayım.
<laughs> Bitir. Tamam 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 başlıyoruz. üç, iki, bir.
Sus lan.
Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. İbrahim kevaşek yapıyor. Arkadaşlar yanında İbrahim bakalım.
Sus lan, konuşma. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hmm...
Umarım
Allah.
öldü, o da öldü. Oy! İki kişi birden aldı İlyas. Geriden geri döndü. Eski günlere geri döndü.
<laughs>
Ya geldi, geliyor. Bir delik açmamız lazım.
Götleri.
Şuradan kıralım.
<laughs> Aa.
Yeniden bu.
Heh.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir deneme yayını yapıyoruz. Bakalım kaz...
Deneme videosu çekiyoruz. Yanımda İlyas var. İlyas hoş geldin.
Hoş bulduk. Yarram.
Şimdi, şimdi seni sikeceğim. <laughs> Ha, sikeceksin. Sikimle yüzleş.
Bak.
Hay.
Aynen. Sikik seni. Sikik Sonic. Deneyeyim mesela.
Var ya seni gömerim bak buraya kardeş. Hayırdır lan? Merhaba arkadaşlar. Bugün otuz birinci denemedeyiz. Eskilerdeki gibi. Sene iki bin on yedi İlyas'la Skywars çekiyoruz. yüz bölüm çekmişiz ama hiç video çıkaramamışız. Hatırlıyor musun o günleri? Ha?
He, hatırladım.
Neden? <laughs> <coughs> Evet arkadaşlar, bugün İlyas'la iddiaya girdik. Hoş geldiniz bu arada. İlyas var yanımda.
Kasma var mı? Kasma.
Kazma mı? <laughs> Kazma var.
Kaz.
Arkadaşlar İlyas var yani. Videonun altına yorumlara like atabilirsiniz. Az adam ol. iki dakika adam ol da video çekelim kardeş. Başlayalım bakalım İlyas, ne kadar adamsın.
Ya sikeceğim seni.
Psikolojimiz bozuldu bu arada ya.
Başlayacak mıyız bu arada?
Neye? Sikişe mi? Neye amına koyayım neye?
Videoya, videoya.
<laughs> Videodayız zaten oğlum.
Videoya. Ya oğlum niye söylemiyorsun ya?
Allah Allah, boş mu yapıyorum ben burada? Boşuna mı konuşuyorum?
Evet boş yapıyorum.
Seni yapıyorum. Oha, nasıl seni <laughs> uçurdu beni köpek herif.
Yanında İbrahim var.
Bugün arkadaşlar ben varım. <laughs> Lan.
Geldi mi? Seni başka birisi zannettim. Şerefsiz köpek sen.
<laughs> Aptal herif. Amına koyayım sala.
Atladı düştü mü?
Hayır.
<laughs>
Boşluğa düştü, görmedi aptal.
Bir eleman var.
Gel arkada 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 vur adama, vur adama vur, ölüyorum amına koyayım, vur.
Ben de ölüyorum.
<laughs> Oğlum atın videoyu, yatın uyuyun lan.
Yoo, düştüm aşağı. Hadi siktirin gidin beğenmeyin.
<laughs> Beğenmeyin, dislike atmayı unutmayın.
Bakalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Pantolonsuz oyuncudan İlyas var. İlyas hoş geldin.
Hoş bulduk yaram.
Ayıp lan. Sen sen kaç modelsin yavrum?
on altı.
Hmm.
Git lan. Şuraya bir şey bak ya. Adam gelmiş yana. Hiç bakmıyorsun. Terbiyesiz herif. Çat çat sesler geliyor.
Soldaki adada sikiş var.
Kapa kapa kapa. Elmamı yiyedim var ya.
Ha.
Havlama yazıyor bende. Pipe pipe şey ya. Şuna sikeceğim götünü ha. Ha, havlama yazıyor. Yaraya yazıyor. Daha çok duman çıkıyor bize. Bir sikerim var ya bir ara siktir.
Getir getir. Getir lan.
Hangi getir şube mi? Oğlum hangi şube?
Çocuk şube.
Atıyor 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 atıyor.
Evet.
Aa geldi. Anne. Ölmedim ama yaşıyor da değilim. Öldüm.
Sikim Sonic var bir tane. <laughs> Tespit versene amcık.
Chestplate yok. Varsa da sana yap. Hızlı hızlı yap. Hızlı hızlı yap. Atıyor götümüze batacak. Götümüze batmadan.
Yarrağımıza batmasın da.